Merhaba, neredeyiz çocuklar?
E, çöp adamlardayız.
Adam kayalar.
<laughs> Çöp adamlar değil, adam kayalar.
Ha, adam kayar.
Romalılar oymuşlar abi.
Oha oğlum çok güzel lan.
Biraz buraya gelmek biraz sakat, engebeli bir arazi.
Yani biraz çok dikkatli olmak lazım.
Yani merdivenleri yapmışlar ama
Yani merdivenler de çok.
çok sarp.
Merdivenler hala çok.
Arabamız o tepenin üstünde. Burayı görmek için geldik.
Bu kaydı devam ettir.
Lan üstümüze yıkılsa Allah.
Baba kaydı devam etti. Merdivenleri de göster.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet.
Arkadaşlar bir tane çocuklar varmış.
Saklama yerleri.
Bir tane çocuklar var.
Su olabilir diye düşünüyorum.
Çocukların kafasını da kaçırmışlar.
Evet, o çocuğun... Neredeydi lan o çocuk?
Baba bak burada.
Ha orada. Şu yarım kalmış.
Bak. Baba kaydı devam etti. Merdivenleri de göstereyim. Tamam.
Ha burası. Bak burayı kırmışlar, parçalamışlar.
Ee, niye parçaladı?
Geri zekalılar altında altın aramış bunu.
Mal.
Ha bunu patlatmışlar.
Bunlar tam mal.
Burayı neyle delmişler biliyor musun? Bak matkapla falan delmişler.
Mal mısınız ya? Niye çıksın buradan altın?
Ve de nereye bakıyoruz? Vadiye bakıyoruz.
Vadiye. Baba bak vadiyede de bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama olmamış.
Karşıya bak lan. Karşıda yapmaya çalışıyorlar galiba baba.
Ölüm lan.
Ben